Onur Bey, sizinle bir şey konuşabilir miyim?
Buyurun Şehrazat Hanım.
Ben şirketten biraz borç almak istiyorum.
Ne kadar acaba?
yüz elli bin dolara ihtiyacım var.
yüz elli bin dolar.
Evet.
Şehrazat Hanım, yüz elli bin dolar ne kadar yapıyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum çünkü. Öyle bir para görmedim ben.
Böyle bir konuşma olmadı farz edin.
Alo, kimse vermez o parayı sana.
Biliyorum. Özür dilerim dedim. Lütfen unutun.
Ben veririm ama. Ama bir bedeli olur. Siz de bana bir şey vereceksiniz.
Siz nasıl bana bu kadar aşağılık bir teklifte bulunabiliyorsunuz? Ne zannediyorsunuz siz kendinizi?
Ne atarlanıyorsun lan manyak karı? Kafan mı güzel senin? Ulan senet imzalayacaksın, senet. Şirket sözleşmesi imzalayacaksın. Boş boş mu vereceğim yüz elli bin ya? Oh ne güzel ya. Allah Allah. Manyak mı bu ya?